Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Sırada holding hisselerimiz bulunmakta. Holding hisselerimizin grafiklerini tek tek inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Alım, satım, tutum, yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Ekrandaki metnin tamamını da okumanızda fayda var. Dedik ve hemen ilk hissemiz olan Alarko Holding hissemizin grafiğini açtık. Grafiği açtığımız zaman ne görüyoruz? Son zamanların en dip seviyesinden yukarıya doğru zirveye çıktık. otuz altı gün içerisinde hissemizin yüzde kırk üçlük bir yükseliş gösterdiğini gözlemledik. Bunun e, sonrasında ne olmuş? altı günden beri hissemiz biraz düşüş yaşamış. Şimdi bu yükseliş nasıl oldu? Bu yükselişte e, hissemizin geri alım e, haberinin, kap haberinin de etkisi bulunmakta. Nihayetinde hem haberin etkisi hem de firmanın geri alım yapmış olmasından dolayı bu kadar bir yükseliş gerçekleşti. Son sinyalimiz al sinyali, e, fakat bizim üçüncü indikatörümüzde, bu oklu indikatörde alım sinyali e, devam ediyor. Henüz satışa geçmemiş. Ama diğer iki indikatörümüzde ne zamandan beri? Nisan'ın dokuzundan beri bir sat sinyali oluşmuş. Aşağıda yeşil çizgimiz kırmızıya dönüş yapmış bu tarihte ve yukarıda beyaz çizgili indikatörümüzün altında ne olmuş? Kırmızı mum çubuğumuz hacimli bir şekilde belirmiş. Fakat şimdi bu düşüşlerde biz nereye kadar düşmesini bekleriz? Onu öncelikle bir söyleyelim. Son zirve noktamızın bir alt zirve noktasına kadar düşüş bekleriz. Bir alt zirvesindeki düşüş artık çok önemli değil. Onun da altına bakacağız. Onun altına indiğimiz zaman doksan sekiz T L seviyesini görüyoruz. doksan sekiz T L seviyesine kadar düşmüşüz ve bu seviyenin altına yaklaşık beş günden beri hissemiz düşmemiş. Bu ne demek? Bu olumlu bir durum arkadaşlar. Yani aşağıya e, inmekte zorlanıyor. Her an yukarıya gidebilir. Zaten son seans günü de bir önceki seansın dip noktasının üstünde yer almış arkadaşlar. Bir önceki günün kapanış seviyesinin üstünde de yer almış sayılıyor. Bundan dolayı bir umut ışığı var. Fakat yani endekste bir negatiflik falan görülecek olursa, e, bu aslında halihazırda bir negatiflik endeksimizde var. Bu derinleşecek olursa hissemizin nereye düşmesini bekleriz? doksan iki virgül elli seviyesine kadar düşme riski bulunuyor arkadaşlar. Buradaki tepe seviyesinden dolayı. Bu uyarımızı yaptıktan sonra hemen ikinci hissemiz olan Borusan Yatırım hissemizin grafiğini açalım. Grafiği küçülttüğümüz zaman görüyorsunuz halen diplerdeyiz. Şu anda bulunduğumuz fiyat seviyesi de iki bin yirmi üç yılının yedinci ayına tekabül etmekte. Fakat hissemizde nasıl bir durum söz konusu? Hissemizde ee, Hafif bir çaba var. E, bu çaba neticesinde bir miktar hissemiz yükselmiş fakat yükselişe başladığı yere kadar tekrar düşmüş ve tekrar aynı çırpınışı sergilemiş, yukarıya kadar tekrar gitmiş ama yine son altı günden beri hissemiz düşüşte. Bundan sonra ne olacak? Son sinyalimiz sat sinyali. Zaten beyaz çizgimizin altına da mum çubuğumuz Nisan'ın sekizinde inmiş ve orada sinyal başlamış ve günden güne de güçlü, güçlü bir sinyal haline gelmiş ve düşüş devam etmekte. Düşüşün nereye kadar devam edebileceğine bir bakalım. Arkadaşlar bu düşüş aslında nerede bitebilir? bin sekiz yüz seksen üç seviyesinde bu düşüşün bitme olasılığı var. bin sekiz yüz seksen üçte bitmez ise nerede bitebilir? bin sekiz yüz altmış iki seviyesi de önemli bir seviye. Burada da bu düşüşümüz son bulabilir arkadaşlar. Dedik şuradan şöyle bir çizgimizi de bir çizelim. Hani e, bir önceki destek seviyelerine kadar hissemiz elbette düşebilir. Ama bunun haricinde düşebileceği bir yer daha var. Son zamanlardaki iki tane dip seviyesini oluşturduğumuz zaman hissemizin bin yedi yüz yetmiş yedi T L seviyesine kadar düşme riski de maalesef bulunuyor arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyelim. Özellikle endeksin negatif olduğu dönemlerde daha önce yapmış olduğu gibi hacimli düşüşler Borusan Yatırım Holding hissemiz sergileyebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Sat sinyali geldiği anda satmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sat sinyali gelirse satarız, al sinyali gelirse alırız. En mantıklı durum bu bizim borsamızda. Dedik sıradaki hissemiz Bera. Hemen Bera hissemizin bir grafiğini açalım. Bakalım grafikte ne göreceğiz? Grafikte gördüğümüz şey şu: hissemiz gayet güzel yukarıya inişli çıkışlı, biraz çalkantılı da olsa düzeltme yaparaktan yukarıya doğru gidiyor idi. Fakat sonra ne oldu? Sonra işte bu tarihlerde ne zaman? Mart'ın on dokuzunda muhtemelen bir bilanço açıklanması oldu. Bu açıklamayla birlikte artık bu çizdiğimiz sarı çizgiler hükmünü yitirdi. Bilanço olumsuz gelince, bir önceki bilançodan daha kötü seviyede gelince hissemiz kendisini aşağıya doğru bıraktı. Bayağı da düştü. Düşüşten sonra tekrar bir yükseliş çabası var. Fakat e, o çaba da sadece bir süre kadar devam etmiş. Sonra üç günden beri hacimli düşüş devam ediyor.
Şimdi beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuzun indiği tarih Nisan'ın onu. on o tarihte başlamış, yani iki gün önce başlamış ve son seans gününde de devam etmiş. Peki nereye kadar gidebilir? on beş virgül altmış dokuz seviyesine kadar gidebilir arkadaşlar. Eğer yeterli görmezse tekrar bu sefer nereye gidecek? on beş sıfır dörtte bir destek var. Onun da altında on dört otuz bir, onun da altında on dört T L seviyesi elhamdülillah bulunmakta. Ee, yani e, sıkıntı var mı? Sıkıntı var. Ee, yönümüzde aşağıya doğru yönelmiş vaziyette hissemiz. Bundan dolayı şu an bir caziplik yok dedik. Hissemizin grafiğini bu şekilde kaydedelim ve diğer hissemize hemen geçelim. Diğer hissemiz nedir? Eczacıbaşı Yatırım hissesi. Onun da kendi grafik yapısı var mı diye şuradan bakalım. Kendi grafik yapısı eskiymiş. Onu da yenilemekte fayda var. Sildik. Tekrar açtık. Hissemizde son sinyal al sinyali imiş ama çok sağlam bir sinyal değil arkadaşlar. O sinyalle birlikte sadece yatayda ilerleyebilmişiz. E, şu anda bir caziplik durumu yok. E, so, en son oluşturmuş olduğu, bundan iki hafta önce oluşturduğu dip noktasına bakıyorum. yüz altmış beş virgül doksan. E, ondan bir önceki dip noktasına bakıyorum. yüz altmış yedi. Yani maalesef e, son zamanların en dip seviyesinin daha da altında bir dip seviyesi oluşmuş durumda. Bundan dolayı bu hissede ne beklenir? Zaten yönünü aşağıya çevirmiş bir miktar. Endeksimiz yeşil kapatmış olsa da bu hissemiz yeşillenememiş. Bundan dolayı bir miktar daha düşme tehlikesi hissemizde var. yüz yetmiş bir virgül elli seviyesine kadar düşebilir. Yeterli görmez ise yüz altmış beş virgül altmış dört seviyesine kadar da düşme ihtimali bulunmakta. Hissemiz ne zaman son zamanların, hani son iki haftanın en yüksek seviyesi olan yüz seksen beş T L'nin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse işte o zaman yukarıya yöneliş emaresi oluşmuş olacak Eczacıbaşı Yatırım hissemizde. Dedik, hemen bir sonraki hissemiz olan Tekfen'e geçelim. Tekfen hissesi arkadaşlar bir önceki endeks yükseliş döneminde, yani iki bin yirmi dört onuncu ayının başlarında bir geri alım başlatmış idi. O geri alım ile birlikte hissemiz o dönemde kırk sekiz gün içerisinde yüzde seksen yükseliş gösterebilen nadir hisseler arasında yerini almış idi. Şimdi ne yapmış? Şimdi de ikinci ayın onundan itibaren bir miktar yükselişe geçiyor ve toplamda elli beş gün içerisinde yüzde yüz seksen sekizlik bir oranla yükseliş yapmış, birçok hisseye fark atmış bu anlamda.
Yani e, böyle bir durumda mesela neye bakmak gerekir arkadaşlar? Bu hissemizin hemen bir Tekfen Tekfenlerde evet bir F K değerine bakmalıyız. F K değeri yüksekse hissemiz haddinden fazla yükselmiş manası ortaya çıkar. O zaman lot fiyatı pahalı demektir arkadaşlar. Görüyorsunuz F K'sı yüz yirmi iki. Yani bu hissemiz haddinden fazla yükselmiş. Artık düşüş yapması gerekiyor. Düşüş yapacak demiyorum arkadaşlar. Düşüş yapması gerekiyor diyorum. Niye? Hani e, tahtacısı bu hisseyi yüz otuz üçten iki yüz otuz üçe de götürebilir. Bu, bunları her zaman görüyoruz. Ama bu F K değeri ile, yani yüz yirmi iki F K değeri ile hissemizin artık biraz daha düşmesi ve o F K değerini de düşürmesi gerekiyor. F K değerinin ideal rakamı on rakamının altında olduğu zaman, altına indiği zaman ideal bir hale gelir arkadaşlar. Yani bu hissemizde sıkıntı var mı? Şu an yatayda ama daha da aşağılara gidebilir. Tehlike arz etmekte Tekfen hissemiz dedik. Invest'e geldik. Invest'i yani Investigo Holding hissemizi açtık. Hissemizde bir düşüş, yani belli bir müddet yükseliş olmuş. iki bin yirmi dört Şubat'a kadar, sonrasında uzunca bir dönem yatay ve sonra kendisini boşluğa bırakmış. Çok hızlı arka arkaya hacimli düşüşler göstermiş. Bir anda yüzde kaç düşmüş? yüzde otuz yedi. Sadece on altı on sekiz gün içerisinde yüzde otuz yedilik bir düşüş görüyoruz. Sonrasında tekrar bir çırpınışta yukarı çıksa da yani çok verimli bir durum yok ortada. Son sinyalimize bakalım. Son sinyalimiz yeşil. Bir sonraki gün kırmızı olmuş olsa bile yükseliş trendi devam etmekte. Ama işte biz ne isterdik? Şu en son küçük tepe iki yüz kırk üç virgül on seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapmasını isterdik. Onu son iki günde yapamamış arkadaşlar. Geçmiş olması, hani son seans gününde bunu biraz geçmiş ama geçmesi yetmez, üstünde günü kapatması gerekirdi. Yani, e, geçen kısmın kalın mum çubuğu olması gerekirdi. Bunu yapamadığı için hani yukarıya gidiyor diyemeyeceğiz. Şu an hissemiz yatayda. Evet, bir sonraki hissemiz A K Y H O yani Akdeniz Yatırım Holding hissemizin grafiğini açıyoruz. Grafik bakalım bize ne söyleyecek. Grafiği açtık, küçülttük, yükselişler, çakılmalar, sonra tepeler oluşturmalar, daha büyük bir tepe derken hani, e, aslında şöyle arkadaşlar, bu Hissemizin yine de dört virgül altmış iki seviyesine dokunma ihtimali var. Hissemizde tehlike de şu beyaz çizgimizin altına inmeye başladığı anda oluşur. Bu tehlike de üç virgül otuz üç seviyesinin altına inerse oluşur arkadaşlar. Altına inmediği sürece hani henüz tehlikeli bir durum yok. Son gün kırmızı yakmış olsa da. Dedik, e, diğer hissemizde hızlıca geçelim. K L R H. Kiler Holding, Kiler Holding. Kiler Holding hissemizde durumlar nasıl? Zirvemiz kaçmış? altmış dörtmüş. Biz otuzlardayız. İki katlık bir mesafe var. Bir yükseliş başlamış. Güzel bir başlangıç. Hissemizin kapattığı seviye güzel bir seviye. bir, iki, üç adet tepe noktasını aşmış durumda. Hatta diğer iki tane sivri yeri de aşmış. Bir tek nereyi aşamamış? Bakalım. Aşamadığı seviyeler yirmi dokuz sıfır sekiz, yirmi dokuz sıfır sekiz seviyesi var. Hissemiz yirmi dokuzda kapatmış. Hani tek sıkıntımız bu. Biraz daha yüksekte kapatmış olsaydı daha sağlıklı olacaktı. E, pazartesi günkü seans açılışına göre hissemiz yönünü belli edecektir. Yukarıya gitme ihtimali daha yüksek gibi duruyor. Hissemizin artık ilk etapta bir otuz iki virgül elli dokuz seviyesine dokunmasını bekleriz. Dedik hemen R A L Y H yani Ral Yatırım Holding hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Hissemiz yukarı doğru yükselişine devam ediyor. Son sinyal al sinyali şeklinde devam etmekte. Ee, beyaz çizgimizin tam ortasında kalmış. Yani biraz yatayda gitme durumu da söz konusu. Bu hissemizde yukarı doğru gidebilmesi için arkadaşlar e, ne bekleriz? Hissemizden doksan dokuz virgül otuz seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapmasını isteriz. Bunu yapamadığı takdirde aşağıya yönelebilir. Aşağıda da seksen bir virgül doksan seviyesinin altında gün kapatacak olursa o zaman e, düşüş derinleşir, düşüş başlayacak ve derinleşecektir. Diyelim şimdilik bu kadar. Halen abone olmayanlar varsa abone olabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.